Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir rehberlik videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar sizlere oto kutu toplamak için pet nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle pet görevim kapalı diyenler için şunu belirtmek istiyorum. Yeni bir karakter oluşturduğunuz zaman arkadaşlar öncelikle gidip skill açtırmanız gerekiyor. Yani 10 level olmanız gerekiyor bu görev için. 10 level olduktan sonra hemen 3K para zaten üzerinizde birikir büyük ihtimalle. Oyuna yeni başlamış olsanız bile ezik yaratıklardan 3K'yı topluyorsunuz genellikle 10 level olana kadar. Ki zaten elma görevini falan verince de size para veriyor. O yüzden skill açtırmak için para sıkıntınız olmayacaktır büyük ihtimalle. Hemen şuraya geliyoruz. Skillimizi açtırdıktan sonra arkadaşlar, hatta skill açtırmayı da bu şekilde göstermiş oldum. Otopetimizi almak için hemen şu bildiğiniz üzere town atınca sol tarafta şey var arkadaşlar. Cat diye bir NPC var. Buraya gidip pet görevini alıyoruz. Öncelikle pet görevini yapmamız gerekiyor. Otokutuyu ve pet'i aktif edebilmek için 10 tane bulacağın, 10 tane bandikot, 10 worm, 10 kekon kesmemizi istiyor. Zaten basit bir görev. Bundan verdiği hediyelerle petimizi nasıl aktif edeceğimizi de göstereceğim videoda arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar hala olduğu için hani en azından bu videoyu izleyip otopet'in nasıl alındığını görebilirler. Böyle gidelim. Genellikle pet'i otokutu için alıyorlar. O yüzden de otokutunun vesaire nasıl alındığını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ki zaten basit bir işlem. Şu anda bakın P tuşuna bastığında köpeğiniz yok diyor. Birazdan pet aldığımız zaman P'ye bastığımızda panelin açıldığını göreceksiniz. Hemen şöyle ilerleyelim. Buradan bir worm keselim adama. Adam slottaydı çünkü uğraşmadım. Şuraya doğru çıkalım. Bu arada worm diyor ama siz worm'un diğer türlerini de kestiğinizde kabul ediyor. Onu da belirtmiş olayım. Yani illaki worm'a vurmanız gerekmiyor. Mesela Bandicoot'ta da aynı şey geçerli diye hatırlıyorum. Şunu kessem de Bandicoot olarak sayıyor diye biliyorum. Aynen o şekilde. Yani bu şey demek. Worm türlerini kesseniz de olur. Bandicoot türleri de olur. Kekon türleri de aynı şekilde Bulcan'da da aynı şey geçerli. Ki çok önemli de değil zaten. Bunlar ezik yaratık olduğu için rahatlıkla kesilebiliyor. 10x coin geldi bu arada. Şöyle yapalım. Yani bunlar ezik olduğu için zaten 10 level'da rahatlıkla yapılabilecek bir görev. Ama yeni server'da biraz uzayabiliyor. Hani yeni server'da buralarda sürekli kasan arkadaşlar olduğu için biraz vaktinizi alabiliyor bu görev. Hani yaratıklar seri atıyor. İlla ki partiler falan oluyor. Sürekli kasılmaya çalışanlar oluyor. Ama hani öyle çok çok da uzun süreceğini sanmıyorum. Basit bir görev. Özellikle yeni serverda bir hafta geçtikten sonra bu slotlar rahatlıyor. Bu arada bulacağın türleri olmuyormuş. Onu görmüş olduk. Sadece Bandicoot'ta ve Worm'da ve Kekon'da geçerli galiba.
10 tane kesmemizi istiyor Bulcan ve Kekon'dan. Kekon zaten oldukça basit bir yaratık. Yani çabuk yatıyor. Defansları yok onların. Bulcan da çok zorlamıyor açıkçası. Arkadaşlar bu rehberlik videosunu hani bazı arkadaşlar şey diyor hani basit bir şey falan ama hala gerçekten oyuna yeni başlayan, bu görevlerin nasıl yapılacağını bilmeyen bir sürü arkadaşımız var. Hani en azından görevin nasıl yapıldığını bilmese bile şöyle bir şey var. Görevin nereden alınacağını bilmeyen arkadaşlar çok var. Hani NPC'nin nerede olduğunu veya görevin neden açılmadığını bir level'da falan merak eden arkadaşlar mutlaka oluyor. Ben de o yüzden hani oyunda ne kadar ekstra bir özellik varsa hepsini tek tek rehberliğini çekiyorum. Hani ileride olur birinin işine yarar diye YouTube'da bulunması açısından videosunu çekiyorum. Hani tabii ki bu özellikleri eski oyuncuların birçoğu biliyordur. Ama dediğim gibi geçen mesela birkaç tane rehberlik videosu çektim. Bilmeyen, bilgilenen birçok arkadaş olmuş yani ki ben bu kadar çok bilmeyenin olacağını da tahmin etmemiştim açıkçası. Ama dediğim gibi hala demek ki yeni başlayan veya uzun süredir oynamayan, oyuna geri dönen bir sürü kişi var. Yani geçenlerde biriyle konuştum. Yani en son 10 yıl önce oynamış adam mesela. Yani 10 yıldan bu yana bayağı değişen şeyler de var. Hemen gidip şu Worm'le Bandicoot'u yapalım. Ben bunu niye 5 tane yaptım ya? Hemen şuradan seri bir şekilde keselim. Ben ona dikkat etmedim. Bir an gözüme 5 gibi geldi bu nedense. Her neyse şuradan 5 tane de Bandicoot'u keselim. Zaten bunlar ezik yaratıklar. Tek atıyoruz. Şöyle kesip town'a gidebiliriz. Şimdi köpeğimizi alabiliriz. Görevimizi tamamladık. Bu köpeğin şekli nasıl değişiyor derseniz arkadaşlar yine pustan item alarak köpeğinizin şeklini değiştirebilirsiniz. Ki çok önemli bir şey değil. Hani paranız eğer ki çok değilse tavsiye ettiğim bir faaliyet değil yani. Bir avantajı olmuyor. Hemen şuradan öncelikle şu NPC'deki olayları anlatayım arkadaşlar size. Şimdi burada bizim yapabileceğimiz şeyler shop var mesela. Bu ne işe yarıyor? Petinizin işte şeklini değiştirmek için 105K'ya bunu alabilirsiniz. Köpek yerine başka bir şey gözükür petiniz. Buradan yiyecek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yiyecekler neye yarıyor? Petinizin belli bir can miktarı oluyor. Öyle düşünün. Yani bir yemek yeme barı var arkadaşlar. O azaldıkça siz bunu kullanmak zorundasınız. Bu yemekleri kullanıyorsunuz. Daha uzun ömürlü slotta kalabiliyor. Yoksa petiniz ölüyor. Yeniden canlandırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da isim değiştirme kısmı arkadaşlar. Bunu diyelim ki petinize bir isim eklediniz ama beğenmediniz. Değiştirmek isterseniz ileride bunu kullanıyorsunuz. Bu da arkadaşlar İşte Magic Bag almak için, kırdırmak için burayı kullanıyorsunuz. Otomatik loot alırsınız petinize mesela Pus'tan. O item'ı da hemen göstereyim yeri gelmişken. Pus da şu arkadaşlar. Auto pet için, yani auto looting yapmak için daha çok işte bütün kutuları toplamak için, özellikle uzaktan kutuları toplamak için ideal oluyor. Mesela okçular periyle kasamıyorlar slotta arkadaşlar. Mecbur gelip bunu almaları gerekiyor. 248 cash gördüğünüz gibi. Bu item'ı alıp orada kırdırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da P harfine basıp petinizin üzerine giydiriyorsunuz. Yani orada başka anlatabileceğim bir şey var mı? Yok. Yani ekstra dediğim gibi otomatik loot var. Buradan işte HP, MP pot kırıyorsunuz ama onun autopet'le bir alakası yok. Buradan da petimizi kırdırıyoruz arkadaşlar en üstteki seçenekten. Şu verdiği yumurta var ya, onu kırdırmak için mesela buraya abone ol yazıyorum öylesine. Petimizi kırdırıyoruz. Bir dakika. Ha, isimden dolayı hata verdi. Galiba Türkçe karakter mi kullandı, ne oldu? Her neyse, şöyle bir isim sallayalım ya. Uğraşmayalım. Şimdi petimize rastgele bir isim verdim random. Petimizi oluşturduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir işlem. Buradaki o 5 tane verdiği hediye de şuna yarıyor. Petimizi canlandırmak için kullanıyoruz. Şu anda premium aktif etmediğim için canlandıramadı. Pet kullanabilmek için bildiğiniz üzere premium olması gerekiyor hesapta. Anlatmadığım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Dediğim gibi otomatik loot için o eşyayı alıp P harfine basıp direkt eşyayı kutunuza yani petinize takıyorsunuz. Ondan sonrasını zaten köpeği üzerimize aldığımızda köpek otomatik her şeyi yapıyor. Buna level kasmanıza falan gerek yok. Canlandırmak için bu eşyayı kullanıyorsunuz. Petinize can basmak için de o gösterdiğim shop'tan yiyecekleri satın alıp petinize yiyecek barını doldurabilirsiniz. Böylelikle slotta ölmemiş olur. Onun süresini ayarlarsınız arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.